Bugün sizinle birlikte arabayla aşağıya kayma oyunu oynuyoruz. Aşağı düşme, yolun sonuna varma yani. Şimdi başlayalım. Bekliyoruz bu araba çıksın. Ya çıkmıyor. Çık çık. Bakalım bu nasıl araba? Başka bir tür araba. Ya hangi arabaydı ya o? Aha, çıkarmışlar. Dal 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 dal. Hemen dalalım. Hayır. Beni de alın. Beni de alın. Lan beni de alın. Lan bir dakika ya. Bir dakika. Gördüğünüz gibi oyun çılgın şu an. Bir dakika böyle. Evet. Aa, bu burası içinmiş. Ya sıkıştım arabaya. Lan bırak beni lan. Buydu bu. Aa, bu değil. Hemen. Bu defa yetişeceğim. Bir dakika. Ya ben de böyle giderim. Gitmek de olmuyor ya. Çıldırıyor. Ya kardeş. Arabaya binemedim ya. Bakın ne yapmışlar hepsine. Bu arabaya ne yaptı? Ben bineceğim, ben bineceğim. Allah belasını versin ya. Aha, bu araba yine çıkmış. Hayır, bu da ben bineceğim. Evet. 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 Aa, gitmiyor araba. İttirin lan, ittir.
Gitmiyor araba. Ha, gitti. Aa! Sakin oğlum, sakin sakin. Bununla yolun sonuna varırız inşallah. İnşallah. Hayır. Ölme. Evet, yolun sonuna geldim. Ne basit oldu ya. Çok basit oldu bu. Bakalım. Oo. Baksana şuna. Oo. Çok güzel oldu. Adam da burada durmuş. Böyle yapabiliyor muyuz? Aa, adam yıktım. Ne oldu? 3, 2, 1 dedi. Neyse ya. Aldım checkpoint'imi. Bu ne? Şimdi kendimizi buradan bir şeyler alalım. Bakalım. Nasıl bir şey ya? Allah Allah. Bakalım buna. Ha, bunda da buluyoruz. Bunda bakalım. Bunda bu cür. Bunda bu cür. Nasıl şey ya? Korsan. Ha, buraya gelemedim. Burada bu. Bu ne lan? Robot gibi. Bu ne? Bu da bu. Şimdi şu değil. Şu da değil. Hangisiydi ya? Bu evet. Bunu alalım. Şimdi şunu alalım. Şöyle yakıştı. Ya bunu istemiyorum ki ben. Bakalım burada neler var. Oo. Lan saçma ne oldu lan? Bunu da istemiyorum. İstemiyorum. Ne alsam acaba? Hepsi güzel. Hayır, bunu istemiyorum.
Oo, aklıma bir fikir geldi. Bakın böyle böyle hepsini alalım. Bak baştan sona hepsi. Allah, bu ne? Bakın bunları da alıyoruz birer birer. Sonra bunları böyle alıyoruz. Çok çok saçma bir şey oldum şu an. Şunu da alalım, şunu da al, şunu da al, şunu da al. Al, şunu da al, şunu da al, şunu da al. Evet, gördüğünüz gibi çok çılgın bir şeye döndüm şu an. Hepsi güzel diye ben de hepsinden aldım. Evet, bunların hepsini aldım baştan sona. Şimdi şunların hepsini alsam bir... Aa, değişmiyor. Yapsam. Yok, bunda kalsın. Asker yakıştı bana. Türk askeri. Tamam, bunları da al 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 al. Hepsini al. Bunu da al. Öyle güzelce hepsini al. Sonra yüzüme tekrar bakacağım. Nasıl bir tip oldum acaba diye. Bunların hepsini al. Şimdi bu ne ya? Bunların da hepsini. Bu ne ya? Sesler çıkıyor. Tamam. Hepsini aldık. Şimdi bakalım hepsini aldık mı? O tarafta bir şey kaldı mı? Aa, aşağıya nasıl gidelim ya biz? Buraya bakmıştık. Şimdi şunu da al. Çok hızlı oldum lan. Bunlar ne? Al şunu. Bu ne ki?
Oo, hızıma hız katıyor. Tamam. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar nasıl bir şeye döndüm. Şimdi şuna basalım. Ölelim sonra tezden tutarız. Lan ölemiyorum. Ben nasıl bir şeye döndüm ya? Ölmüyorum. Bakın burada uçan şey var. O kadar hızlıyım ki. Allah. Allah rahmet eylesin. Ya bunları silmek istiyorum. Böyle mi kalacağım lan ben? Bakalım. Böyle çıkalım buraları. Bakın bunlara değdiğinizde ölüyorsunuz. Aa, benim tipim böyleymiş. Şimdi gidelim hemen. Aa, öldüm. Öldürebildim sonunda kendimi. Evet, şimdi bakalım. Şu kırmızıyı alalım. Çıkalım sonra da oraya. Bu da buymuş. Çıkalım yine arabayla düşelim. Ama çıkamıyorum bunda bunu. Ha, şimdi. Böyle böyle böyle. Böyle gidelim. Ne güzel. Kırmızı oldu her yer. Şimdi biraz yukarıya çıkalım. Yukarıdan gidelim. Ya 5 saate çıkıyorum ya. Tamam arkadaşlar. Burada bitirelim. Gördüğünüz gibi şurada lan ben başa nasıl gideceğim ya böyle. Başa geçmek istiyorum, geçemiyorum. Nasıl bir şey ya bu? Tamam arkadaşlar, burada bitirelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sağ olun ve bay bay.